Tekrar merhaba. 18 Nisan Cuma bugün. Saat de 8'e geliyor. Bir tık daha erken girdik sanki bugün. <laughs> İnşallah güzel bir av yapmayı planlıyoruz. Ama tabii balıklar ne düşünüyor bilmiyorum. Kanka ne diyorsun? Alır mıyız trofeyi bugün?
Hayırlısı bakalım.
Ben bugün burayı açamadım. Şimdi birazdan açacağım orta tarafı. Şuraya yatıracağız işte yine. <laughs> Bugün hava güzel, fena değil. Yağış falan da görünmüyor. Ama öğleden sonra biraz rüzgarlı olacak. Olsun. Önemli değil. Çok da rüzgar olacağını zannetmiyorum. 15 falan olur herhalde ortalama. İnşallah güzel bir av yapacağız bugün. Bakalım kısmetimizde ne var. Hadi bakalım rast gelsin.
Rastgele.
Rastgele kanka. Herkes trofe aldı kanka.
Rastgele.
Hoppa. Hadi al da gel. Kanka bir çay yapmışım. Özel karışım yapıyorum. Tomurcuk da bilmem neyi karıştırıyorum. Kanka sistem çok güzel. Balık geldiği zaman direkt olta suya gidiyor. <laughs> Şahane sistem kurduk. Deneye deneye bulacağız.
Ayna şöyle. Aynayı Harbi mi diyorsun?
Ha, vurdu. Vallahi vurdu.
Dedim ya sana.
Şöyle yaptı çat.
Biraz rüzgar çıkarsa belki daha coşar ya. He?
Aha aldı.
Al.
Bırak. Dur dur dur.
Aldı mı?
Aldı aldı.
Tamam.
Of.
Çok iyi.
Kanka. Çok büyük balık kanka.
Büyük mü?
Of. İyi iyi. Sıkayım biraz kalamayı. Oo, güzel balık aldı.
Yok yok. Sıkma.
Bence o takip etti biliyor musun?
Olabilir.
Fena değil abi balık. Günün ilk balığı. Oo. Kanka güzel. Güzel kanka.
Hadi bakalım. Dur.
İyi güzel kafa atıyor ama.
Kepçe nerede?
Arkanda, hemen arkanda. İyi oldu bu kanka. Girer girmez yapıştırdık.
Sen kankana güven.
Her zaman, her zaman. <laughs> Aslan kanka kim?
Hiç güvenmiyorsun ama.
Ne zaman? Olur mu öyle şey?
Olur mu?
Her zaman.
Hadi inşallah büyüktür ya.
Balık çok iyi ya. Balık var ya, of, çok iyi, çok iyi. Of of kanka bu ne lan?
Yakalıyorum.
Kendini doladı hayvan. Ya cidden çok iyi değil mi?
Çok güzel.
Çok güzel gerçekten. Hadi bakalım balığı kurtaralım.
Göster kanka.
Kanka çok güzel balık ya. Efsane <laughs> balık. Çok güzel balık, çok harika, muhteşem bir balık. Çok güzel balık. Hemen gönderiyoruz. Hemen gönderiyoruz yakışıklıya.
Çok kilolu ya.
Of, çok kilolu abi. Bir de yeni beslenmiş galiba.
Aynen şiş.
Karnı çok şiş. Hadi bakalım. Dikkat et bundan sonra. Diyeceğim ama zor. <laughs> Gidişi gördün mü?
Nasıl topukladı? <laughs>
Çok iyiydi ya. Kanka nasıl gidiyor?
Kanka güzel bir tane,
Bir tane geldi, başka gelmedi. Devamı yok. Ne yapacağız?
yani büyük balıkta biraz sabırlı olmak lazım.
Değil mi?
Evet.
Bu arada buradan belirtelim. Hedefimizde büyük balıklar var bugün. Yani küçük balık için hiç uğraşmayacağız. Derinleri yokluyoruz. Öyle.
Evet, 5 metre dalarlı Strike Pro'muzu taktık.
Hı hı.
Yaklaşık 5 metre derinlikten geliyor.
Evet. Hedefimizde dediğimiz gibi büyük balıklar var bugün.
Evet.
Küçük balık için uğraşmayacağız. Belki de standart turna için uğraşsak onlarca yakalayabiliriz belki. Bilmiyorum.
Şu an tam mevsim değil onlar için de gerçi ama yine de tabii daha çok yakalarız onlarla uğraşsak.
Değil mi? Doğru. Bir de hala su soğuk gibi geliyor bana. Geçen hafta da böyleydi. 10 gün önce.
Su soğuk. Balık daha kenara yanaşmamış ama birkaç gündür havalar sıcak gidiyor.
Dipte.
Bu saatten sonra yavaş yavaş inşallah oynamaya başlar.
Oynamaya başlar. Artık kıyılamaya başlar.
Mayıs'tan sonra kenarlarda balıklar bol bol yakalanabilir.
Hı hı. İnşallah güzel keyifli avlar yaparız bu sene kankacığım.
İnşallah.
Ricamız limitlere uyalım. Lütfen. Hani bu işin devamı için dikkatli avlanmak gerekiyor.
Ya bu işte limit yasal bir şey var ama
Evet yani. Bir de vicdani limit var abi ya. Boş versen yasal olanı.
tabii canım ya. Aynen aynen.
Öyle değil mi?
Yani yiyecek olan da bir iki taneden fazla, çok fazla yani.
Gerek yok şimdi buradan 50 tane yakalayıp 50 tane balığı eve götürmenin bir alemi var mı abi?
Aynen.
Ya olmaz bak, ikinci defa geldiğinde bir sonraki hafta tekrar yiyeceğim balığı al götür.
Yani balık popülasyonunun korunması amacıyla biz her zaman yakala bırak yapıyoruz ama inşallah herkes de
Aynen. Ben görüyorum abi birçok hobidaşımız artık daha hassas davranıyor bu konuda.
evet.
İnşallah daha güzel olacak. Yani bu iş çok keyifli olacak.
Bu işi Avrupa seviyesine taşırsak ülkede balıkçılık çok fazla gelişir.
Taşırız bence.
İnsanlar da bu işten keyif almaya başlar.
Kesinlikle yani metre üzeri balık almaya başlarız.
Evet, herkes de daha büyük balıklar almaya başlar ve yani bu tamamen bir kültür seviyesine ulaşır.
Fena mı olur? Evet.
Balıkçılık, atçek balıkçılığı, sportif balıkçılık bir kültür seviyesine ulaşır.
İnşallah, inşallah.
Bizde maalesef %90, %95 oranında yakala ye disiplininde gidiyor. İnşallah bunu değiştirebiliriz.
İnşallah. Ümit ediyoruz.
<laughs>
<laughs> Peki bu dönemde nasıl avlanalım Furkan?
Yani bu dönemde Nisan ayında su soğuk olduğu için daha çok sırtıyla işte 5 metre dalarlı maketler veya silikonlarla sırta çekince büyük balık gelme şansı yükseliyor.
Hangi tekniklerle devam edelim?
At çekte de yine biraz daha 5 metre 7 metre civarlarında at çek yapmak daha verimli olur düşüncesindeyim.
Evet, o zaman kıyıdaki hobidaşlarımızın çok şansı olmayacak bu dönemde.
Ya şimdi bölgesel olarak da değişiyor. Mesela çok sazlık sığ bölgelerde balık o bölgede zaten oraya alışmış durumda. Orada hani 1 metre 2 metrede balık sürekli bulunuyor. Yani çok fazla büyük balık olmuyor o tarz yerlerde. Nadiren de olsa büyük balık oluyor ama genellikle 50 santim 40 santim arası balıklar o bölgede yani sığ dalarlı 1-2 metre dalarlı maketler veya silikonlarla da kolayca yakalanabilir.
Çok da keyifli oluyor değil mi peş peşe?
Ama bölgesel olarak dediğim gibi değişiyor.
Evet. Nerede avlandığınıza bak.
Bazı derin havzalarda büyük balıklar genelde biraz daha suyun ortasında, derininde bulunuyor. Onu yakalayabilmek için de böyle biraz daha sırtı yöntemiyle denemek lazım.
Evet, yani bot imkanı olanlar için, suya girebilecek aracı olanlar için çok daha mantıklı.
Aynen. At çek için de biraz da daha ısındıktan sonra derin noktalar balık kenarlara yanaşmaya başlayacaktır.
Yani Mayıs gibi değil mi? Mayıs'ın ilk haftası.
Mayıs'a yaklaştığı zaman evet balık daha kenara gelecektir.
Evet. Gerçekten çok aktif oluyor turna o dönemlerde.
Evet.
Çok saldırgan oluyor.
İlkbaharda en verimli aylar Mayıs, sonbaharda da Ekim, Kasım o civarlar çok verimli oluyor.
Aralık da verimli oluyor bence.
Ya Aralık artık sonuçta hayvan biraz da havyara giriyor.
Yani yasak girmeden önce.
Aslında çok da fazla uğraşmamak lazım. Çünkü 15'inde yasak giriyor.
Doğru doğru.
Yani Kasım'ın sonunda avlanmayı bitirmek lazım.
Havyarlı oluyor. Hı hı. Hani ben şöyle yakala bırak yaptığım için Kasım'ı da dahil ettim.
Evet evet. Doğru doğru.
Yasak 15'ine kadar. 15'iydi değil mi?
Evet. Evet evet.
15'ine kadar güzel keyifli avlanılabiliyor da. Tabii almamanız kaydıyla, çünkü balıklar havyarda oluyor. Erken giriyor bence balık havyara Furkan.
Balık tabii kendini havyara hazırlıyor, içinde oluşturuyor ve daha çok kışın fazla besin bulamayacağı için daha çok beslenme ihtiyacı duyuyor.
Evet.
O dönemde ne bulduysa yiyor yani tabiri caizse.
Evet. Nasıl, iyi mi?
İyi.
Ben çok iyi çekemiyorum seni. Bu arada iyi rüzgar başladı kanka.
Evet.
Rüzgar balık getirdi abi. Vay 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 vay. İyi mi boyu?
İyi iyi.
Çok iyi kanka. Harikasın. Evet.
Oo <laughs> kanka. Aslanım benim be. Vay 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 vay.
Yok, çok büyük değil.
İyi, güzel abi, daha ne olsun. Baksana güzel, gayet iyi. Vallahi dur. Tamam tamam tamam. Kızdırdım bak. Abi balık iyi abi. <laughs> Balık güzel abi. Tebrikler kanka.
Güzel.
Güzel güzel güzel. Of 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 of. Çok güzel balık.
Daha büyük sandık ama.
Tebrikler kanka. <laughs> Gayet iyi bence.
Evet.
Güzel güzel. Gayet iyi. Allah. Bayağıdır hareket yoktu. Belki bu balıkla birlikte gaza geliriz şimdi kanka.
İnşallah.
Hadi bakalım. <laughs> Tebrikler dostum.
Hadi bırakalım.
Hadi bakalım. Abi yine aynı sahte ya. Böyle bir şey olamaz. Hadi hadi. Evet. Harikasın kanka. Vallahi güzel oldu bu.
Büyük bu.
Oo iyi, iyi, iyi. Ben çekiyorum. Çok iyi. Çok iyi. Bravo kanka.
Kaçtı ya.
Tüh. Oyuncu değişikliği. Bu da 4 metre falan da alıyor bildiğim kadarıyla. Renk olarak aynı. Ama iki parça değil. Vallahi çok güzel. Şuna bak. Bence bu da alır. Aldım aldım kanka, aldım.
Çok şükür ya.
Ya nihayet bayağıdır boş geziyoruz. Nihayet bir tane bir şey denk geldi. Of. Güzel güzel güzel. Hadi bakalım. <laughs> Kanka yaklaştı sonunda.
Sonunda ya. Benimki daha nereye gitmiş daha gelmiyor ya.
Vallahi sonunda.
Ya.
Bu da bana doğru yüzüyor galiba kanka. Yaklaştık.
Geldim.
Geliyor. Çok büyük bir şey değil gibi sanki.
Dünkü de öyle geldi sabahki.
Yani evet.
Belli olmaz.
Bakacağız.
Ayna geldi mi ayna?
Yok daha değil. Bayağı göndermişim ben bunu. Oo, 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 iyi, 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 iyi.
İyi iyi iyi.
Farkına vardı. <laughs> Yakalandığının farkına vardı.
<laughs>
Geliyor kanka.
Sıkı değil değil mi?
Yani sıkı.
Aç biraz aç.
Teknenin altında.
Nerede?
Altta kanka. Küçük mü? Güzel, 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 gayet iyi. Oha, iyi. Sahte yaptı. <laughs> Çok güzelsin be. <laughs> Bir balık daha kandırdık. Gayet güzel balık kanka. Bunu senin için bırakacağım bak. Sevgili Furkan Çapal için bırakıyorum abi.
Bakalım.
Kankacığım senin için gidiyor.
Teşekkür ederim. Atla yakalayayım mı?
<laughs> Hadi bakalım, kendine iyi bak, dikkat et.
Git baban gel.
Çok güzel ya. Çok güzel, şuna bak. Cam gibi balık. Gayet güzel. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Allah.
Hoppala.
Harikasın kanka.
Tut beni tut.
<laughs> Tutayım, düştü adam, düştü.
Düştü.
<laughs> Nasıl kanka?
Güzel.
Çok iyi be. Haydi bakalım. Of, aklımı çıkardın yalnız ha.
Vallahi ben de ya.
<laughs> Aklımı aldın kanka.
Aklım gitti.
Dedim ne oluyor arkada? <laughs> Dümendeyim ya.
<laughs> Takıldı gibi oldu.
Vallahi dedim herhalde kankacığım düştü. <laughs> Bir baktım yerde.
Suratımıza sürküldü.
Bırakıyorum.
Elimizi almayalım.
Bırakıyorum. Elimizi almıyoruz. Heh, aferin sana.
Bak.
Aferin sana. Harikasın kanka. Gel, gel. Kanka bir tane daha aldı. <laughs> Bu kez nasıl?
Küçük ya.
Yine mi küçük? Hadi ya. Belki gelene kadar büyür kanka.
Belki gelince büyür.
Gelene kadar büyük balık kapar o.
Balıkları anlayamıyoruz ya.
Yine mavi değil mi?
Ama kolay geliyor ya.
Ufak o zaman. Olsun. Çıkartayım mı kepçeyi?
Hı?
Kepçeyi çıkartayım mı?
Evet.
Hemen arkamda zaten. Yaklaştı. Güzel lan balık. Kanka gayet güzel balık. Allah. Ne oluyorsun? <laughs> Güzel güzel, gayet iyi. Vallahi çok da böyle. Allah, o ne? <laughs> Ne yaptı öyle kanka?
Slow motion.
<laughs> Gider ayak aldım kanka.
Tamam.
Fena değil gibi. Fena değil gibi kankacığım. Aha.
Efendim?
Ne yapıyor lan, ne yap? Ah, kurtardı ya. Kurtardı ya.
Kaçtı mı?
Vallahi kaçtı. Güzeldi balık be. Tüh. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. <laughs> Kaçırdım.
Yedik ya.
Güzeldi balık, iyiydi.
Maalesef kurtardı. Bugünkü kaçan 3. güzel balığımızdı. Hatta 4.
Niye kaçtı lan?
Çıkıyoruz artık sudan. Çok da yorulduk. Vallahi sırtım mırtım felaket ağrıdı bugün benim.
Yüzüm de yanmış.
Çok uğraştık. Yüzüm de yandı, kulaklarım da yandı. Yani bu kadar uğraşmaya bu kadar balık bence çok yetersizdi. Öyle değil mi?
Yani.
Kankacığım.
Evet, biraz azdı.
Derin dalarlarla çalıştık 5 metrelik. Hedefimizde büyük balıklar vardı ama sabahki o iri balığın haricinde o istediğimiz boylar maalesef gelmedi.
Bir tane kaçtı işte.
Evet ya, kaçanlar da büyüktü. Hep büyük olur zaten. <laughs> Hiç küçüğünü görmedim ben. <laughs> Hep trofe olur, büyük olur. Neyse bizimki de öyleydi. Yine çok eğlenceli, güzel gündü bence kanka.
Güzel bir gündü. Yakala bırak.
Zaten seninle keyifsiz olması imkansız.
Enerjimizi at.
Evet, gayet güzeldi. Geçen hafta gelemedik. Kardan dolayı gelemedik. Havalar bir anda soğudu.
Aynen, kar yağdı.
Ama bir sonraki hafta su evet hala soğuk.
Ama hala soğuk yani su.
Balık hala çok derinde. Bir sonraki hafta ben daha iyi olacağını düşünüyorum kanka. Sen ne düşünüyorsun?
Yani hava durumuna bağlı tabii de.
Biraz oynamaya başlar sanki.
İlla ki bir iki hafta sonra daha iyi olur.
Daha aktif olur balık. Hı. İnşallah bir aksilik çıkmazsa haftaya yine bir video hazırlarız.
İnşallah.
Tekrar görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Balık şahane. Bize el mi sallıyorlar? Ha? Bize mi? Eyvallah! <laughs> Dışarıdan bize el sallıyorlar. O kaçırdığın büyük müydü? <laughs> Büyük değil mi?